Merhabalar, bugün sizlere C S Center için market kullanımını öğreteceğim. İlk önce panelinizde bulunan market kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra eşyalar kısmına tıklıyorsunuz. Ben örnek gösterimlerini oyuncu modeli üzerinden yapacağım. Fakat siz diğer kısımlarda da aynı gösterim, yani aynı e, benim anlattığım şeyleri uygulayabilirsiniz. Zaten hepsi birbirine benziyor. Sadece çok küçük bir kısmı farklı. Şimdi başlayalım. Mesela terörist modeli olarak Bugs Bunny'den örnek olarak anlatıma başlayayım. Burada aktiflik değeri var. Aktiflik değeri modelin görünüp görünmediğini belirtiyor. Bu görünüp görünmemek kasıtı oyun içerisinden menüde gözüküp gözükmediği. Aktiflik durumu şu anda sıfır gözüküyor. Bunun anlamı oyunda gözükmüyor. Mesela Deadpool'a bakıyoruz. Aktiflik durumu bir. Bu anlama geliyor ki bu model oyunda gözüküyor. Daha sonra yetki kısmı var. Bu yetki kısmı ne anlama geliyor? Adminlikler kısmından yazdığınız adminliklerin şurada gördüğünüz harf kısımlarında A'dan Z'ye olan kısımlarda hangi admin hangi harf verdiyseniz, örnek veriyorum modelde harf veriyorsunuz. Örnek veriyorum Bugs Bunny'e ben A vereceğim. Artık sadece A yetkisi olan kişiler, şurada A harfine sahip olan kişiler, şu yetki kısmında A harfine sahip olan adminlikler modeli kullanabiliyor duruma geliyor. Yine Z verirseniz sadece Z olanlar kullanır. Sadece şurada belirtilen harfleri belirtmeniz yeterli. Daha sonra fiyat kısmı var. Bu fiyat kısmında e, bu modeli kaç krediye satın alabileceğiniz bilgisi içeriliyor. Model kısmında burada modelin bulunduğu dizim var. Dosyayı belirtiyor. Buraya zaten daha sonra değineceğim detaylı olarak. Tip kısmına geldiğimizde bu oyuncu modelleri için player skin, kanatlar için head diye geçiyor. Bunları e, zaten sizin pek işiniz olmayacak. Sadece ekleme kısmında işiniz olacak. Eklerken de zaten örnek bir tanesine bakarsınız, ona göre tipini yazarsınız. Genelde oyuncu modeli için player skin diye geçiyor. Zaten siz en çok player skin eklemeye çalışacaksınız. Takım kısmına baktığımız zaman iki terörist anlamına geliyor. üç anti terörist anlamına geliyor. Mesela bu model şu an sadece iki takım için kullanılabiliyor. Hadi biraz değişiklik yapalım. Mesela ben bu modeli Bugs Bunny oyunda göstermek istiyorum. Fiyatını on bin kredi yapacağım. Yetkisi A yetkisi olsun. Sadece A yetkisine sahip olanlar olsun. İsmini de Bugs Bunny sadece A yetkili adminler diye düzenliyorum. Daha sonra geliyorum en aşağı. Böyle aşağı inmekten yoruluyorsanız eğer şuradan bir tane buraya tıklayıp bir tane buraya tıklayıp direkt en aşağı kayda basabilirsiniz. Kayda bastıktan sonra zaten model en aşağı gelecek.
Şöyle yapalım. Bunu kapatalım, bunu kapatalım. Bugs Bunny sadece A yetkili adminler diye geldi. Aktiflik durumu bir benim ayarladığım şekilde. Yetki A, fiyat on bin, takım iki. Tamam, ayarladığım her şey gelmiş. Bu şekilde model düzenlemelerini yapabilirsiniz. Şimdi model eklemesine geleceğim. Zaten Connor, ben Connor Kenway'in eklemesini yapacağım. Yani Assassin's Creed. Hatta model daha önce ekliydi. Fakat bunu ben şimdi sildim. Bir daha kayıt, kayıt ediyorum. Kayıt ettikten sonra şimdi nasıl model yükleyeceğim? İlk önce game banana nokta com üzerine giriyorsunuz arkadaşlar. Sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada yer alan Games kısmından C S G O'ya basıyorsunuz. Daha sonra buradan modeli, ilgili modeli buluyorsunuz. Sağ taraftan skinler var. Map'ler var. Map'leri anlatımını birazdan yapacağım. Ses dosyaları vesaire var. Buradan siz skinlere basıyorsunuz. Skinlere bastıktan sonra aradığınız, hani istediğiniz modeli bulduktan sonra örnek veriyorum şunu buldum. Connor Kenway, Assassin's Creed. Bunu eklemek istiyorum. Geldim panelime. Dosya yükleme kısmına giriyoruz. Daha sonra buradan Game Banana üzerinden harita ve markette skin yükleme kısmı var. Burayı açıyoruz. Buraya Game Banana linkini yazıyoruz. Arkadaşlar download'a bastıktan sonraki linki yazmayacaksınız. Bu önemli bir şey. Bunu yazarsanız yanlış olur. Direkt skinin ana linkine girip buradaki linki yazıyorsunuz bize. Geldim, neredeyim? Yazdım buraya. Buradan market ya da harita diyebilirsiniz, otomatik algı diyebilirsiniz. Otomatik algı zaten default olarak geliyor. Otomatik olarak kendisi algılayıp yükleyecektir. Dosyayı yükleye basıyorum. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Sistem modeli indiriyor, kuruyor. Evet, nerede? Dosya indirildi. Gereksiz dosyalar ayıklandı, işlemler bitti. Fast Download aktarım işlemi başlatıldı. Bu hızlı indirme işlemi yapılan bir ayar. Bana dedi ki eklenebilir dosyalar. Neler varmış eklenebilir olarak? Bunlar panele ekleyeceğim, markete ekleyeceğim model dosyaları. Alt tire arms yazan kısım modelin kol dosyaları. Oyun içerisinde sizin hani bıçağı tutarken ya da silah tutarken gördüğünüz kol kısmındaki model. Connor nokta M D L yazan hani ana modelde dışarıdan sizi gören insanların göreceği model ya da T P yazdığınız zaman third person'da arkadaşlar ya da kendinizin göreceği model oluyor. Tamam, hadi şimdi çok güzel konuştuk. Bir tane de ekleyelim. Markete tıkladık. Eşya ekleye geldik. Şimdi ekleyeceğim kategoriyi seçiyorum. Hangi kategoriye ekleyeceğim? Oyuncu modelleri. Ben terörist'i eklemek istiyorum. Teröristi seçtim. Eklenecek eşyanın ismi. Direkt Connor Kenway yazıyorum. Fiyat ne olacak? Fiyatı beş bin kredi olsun.
Pozisyonlar kısmında herhangi bir şey yazmıyorsunuz. Çünkü eğer bunların hangisini doldurup doldurmayacağını, doldurup doldurmayacağınızı bilmiyorsanız markete gelirsiniz. Buradan mesela Deadpool'a bakarsınız. Neler varmış? Aktiflik, yetki, model, takım, tip, kol modeli, fiyat. Bunları dolduracaksınız sadece. Model. Model kısmına ne yazacağız? Bize sistemin burada verdiği kırmızı yazılarla yer alan Models, Player, Custom Player, Kalin one, Connor, Connor nokta M D L dosyasını gelip yazıyorsunuz. Buraya model kısmına. Dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Boşluk ya da tırnak ifadesini almayacaksınız. Sadece tırnağın içerisindeki ifadeyi alıyorsunuz. Bunu alıp buraya yazdığınız zaman gayet sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Tip kısmına geliyorsunuz. Bu ne? Player skin. Çünkü eklediğim şey oyuncu modeli. Zaten eğer ne eklediğinizi bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Burada yazıyor player skin'i. Direkt buradan kopyalayabilirsiniz. Daha sonra takım. Hangi takım kullansın bunu? iki. iki terörist demiştik. iki terörist anlamına geliyor. Bakarız. Eğer onu da bilmiyorsanız yine buradan gelip takım kısmına bakarsanız terörist modelleri altında takım iki genelde. Demek ki iki terörist anlamına geliyor. Kol modeli kısmına geliyoruz. Kol modeli yani oyuncuların, pardon sizin kendinizin göreceğiniz model oluyordu. Yine sistemimize verdiği Connor Arms nokta M D L dosyasını buluyoruz. Buraya yazıyoruz. Bu dosya her modelde olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu yok diye e, bir sorun var sanmayın sakın. Hani yoksa normal e, normal kol modeli gözükecektir. Siz kendiniz normal kol modeliyle göreceksinizdir. Ama model çalışıyor. Yani zaten T P'den ya da arkadaşlarınıza sorarsanız modeli sizin üstünüzde göreceğini gördüğünü söyleyecektir. Olmuyorsa da yani bunu mesela ben bu model için var olmasına rağmen eklemek istemiyorsam silip ekleyebilirim. Herhangi bir sorun çıkarmayacaktır sistem. Daha sonra aktiflik değerine aktif mi değil mi? sıfır aktif değil. bir aktif. Mesela sıfır yazıp hani daha sonra aktif etmek için model eklemesi yapabilirsiniz. Ben hemen aktif olmasını istiyorum. bir dedim. Yetki kısmında da yetki yazarsanız çok daha sağlıklı olacaktır. Örnek veriyorum, A yetkili adminler için direkt burada A'yı belirtebilirsiniz. Tabii ben bunu adminlerin kullanmasını istemiyorum. Her player kullansın. Tamam. İşim bitti. Başka doldurmam gereken bir şey yok. Ekleye basıyorum. Sistem şimdi eşyayı ekleye dedi bana. Hemen bakalım. Nereye eklemiştik? Oyuncu modelleri. Terörist kısmına eklemiştik. İnelim aşağıya. En aşağıya ekliyor arkadaşlar. Antiteröristler burada. Connor Kenway. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Connor Kenway modeli eklenmiş buraya. Model ekleme de bu şekilde zaten arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.